Siz zihniniz değilsiniz. Aydınlanmanın önündeki en büyük engel. Aydınlanma nedir? Bir dilenci 30 yıldır bir yol kenarında oturmaktadır. Bir gün onun önünden bir yabancı geçer. Dilenci eski şapkasını mekanik bir biçimde ona da uzatarak "Allah rızası için bir sadaka" der. "Benim sana verecek hiçbir şeyim yok" der yabancı. Sonra "Sen neyin üzerinde oturuyorsun?" diye sorar. "Hiçbir şey" diye yanıtlar dilenci. "Sadece eski bir sandık. Kendimi bildim bileli onun üzerinde oturuyorum." "Onun içine hiç baktın mı?" diye sorar yabancı. "Hayır" der dilenci. "Niye bakayım ki? Onun içinde hiçbir şey yok." "Sen yine de bir bak" diye ısrar eder yabancı. Dilenci yerinden kalkar ve biraz uğraştıktan sonra sandığın kapağını açmayı başarır. Ve o şaşkınlık ve sevinç içinde sandığın altınla dolu olduğunu görür. Ben size verecek hiçbir şey olmayan ve size içinize bakmanızı söyleyen o yabancıyım. Bu meselede olduğu gibi herhangi bir sandığın içine değil, çok daha yakın bir yere, kendi içinize bakmanızı söyleyen biri. Ama ben bir dilenci değilim ki dediğinizi işitir gibiyim. Gerçek serveti, yani varlığın ışık saçan sevincini ve ona eşlik eden derin, sarsılmaz huzuru bulamamış olanlar, büyük bir maddi servete sahip olsalar dahi dilencidirler. Onlar haz ve doyum kırıntılarını, onaylanmayı, güvenliği ya da sevgiyi dışarıda aramaktadırlar. Oysa onların içinde sadece bu şeyleri içeren değil, dünyanın sunabileceğinden sonsuz derecede daha büyük bir hazine vardır. Aydınlanma sözcüğü insanüstü bir başarı fikrini çağrıştırır ve ego bunu böyle tutmayı sever. Oysa aydınlanma sizin varlık ile birliği hissetmenizden, bu doğal halinizden başka bir şey değildir. O, ölçülemez ve yok edilemez bir şeyle, aslında siz olan ama yine de sizden çok daha büyük bir şeyle birlik halidir. O ismin ve formun ötesinde bulunan gerçek doğanızı bulmaktır. Bu birliği hissedememe, kendinizden ve çevrenizdeki dünyadan ayrı olduğunuz illüzyonuna yol açar. O zaman siz kendinizi bilinçli ya da bilinçsiz olarak tecrit olmuş bir parça olarak algılarsınız. Bu durumda korkuya kapılırsınız ve içinizde ve dışınızda yaşadığınız çatışma normal haliniz haline gelir. Ben Buda'nın aydınlanmayı basitçe ıstırabın sonu olarak tanımlayışını severim.
Bunda insanüstü bir şey yoktur. Öyle değil mi? Kuşkusuz bu eksik bir tanımlamadır. O bize sadece aydınlanmanın ne olmadığını söyler. Yani ıstıraplı bir hal olmadığını. Ama artık ıstırap yoksa geriye ne kalmıştır? Buda bu konuda sessiz kalmıştır ve onun sessizliği bunu bizim bulmak zorunda olduğumuzu ima eder. Buda olumsuz bir tanımlama kullanmıştır ki zihin onu inanacak bir şey haline ya da insanüstü bir başarı haline, erişmemizin olanaksız olduğu bir hedef haline getiremesin. Onun bu basiretli yaklaşımına karşın Budistlerin çoğu hala aydınlanmanın Buda için olduğuna, en azından bu yaşamda kendileri için olmadığına inanır. Siz varlık sözcüğünü kullandınız. Bununla ne demek istediğinizi açıklayabilir misiniz? Varlık, doğuma ve ölüme tabi sayısız yaşam formunun ötesindeki sonsuz ve daima var olan bir tek yaşamdır. Bununla birlikte varlık sadece her formun ötesinde değil, aynı zamanda her formun derinliklerinde de bulunur. Çünkü o her formun en içteki görünmez ve yok edilemez özüdür. Bu, onun sizin en derin benliğiniz, gerçek doğanız olduğu ve sizin ona ulaşabileceğiniz anlamına gelir. Ancak onu zihninizle kavramaya çalışmayın. Onu anlamaya çalışmayın. Siz onu ancak zihin sessizleştiğinde bilebilirsiniz. Siz orada mevcutken dikkatiniz tam ve yoğun bir biçimde şimdi de bulunurken varlık hissedilebilir. Ama o asla zihnen anlaşılamaz. Varlığın farkındalığını yeniden kazanmak ve o hissetme idrakinde kalabilmek aydınlanmadır. Siz varlık derken Tanrı'dan mı söz ediyorsunuz? Eğer öyleyse neden Tanrı demiyorsunuz? Tanrı sözcüğü binlerce yıldır kötüye kullanıldığı için anlamını yitirmiştir. Ben onu bazen tedbirli bir biçimde kullanırım. Kötüye kullanmak derken ben bu sözcüğün ardındaki kutsal alemi, sonsuz enginliği bir an için bile görmemiş insanların bu sözcüğü sanki neden söz ettiklerini biliyorlarmış gibi büyük bir inançla kullanmalarını kastediyorum. Ya da onlar neyi yadsıdıklarını biliyorlarmış gibi Tanrı sözcüğüne karşı çıkıyorlar. Bu kötüye kullanma, bizim Tanrımız tek gerçek Tanrı'dır, sizin Tanrınız sahtedir ya da Nietzsche'nin ünlü sözü Tanrı öldü gibi saçma inançlara, iddialara ve egonun yanılgılarına neden olur.
Tanrı sözcüğü kapalı bir kavram haline gelmiştir. Bu sözcük söylendiği anda zihinsel bir imaj yaratır. Bu belki artık beyaz sakallı yaşlı bir adam imajı değildir. Ama yine de sizin dışınızdaki birinin ya da bir şeyin zihinsel bir temsilidir. Ve evet, bu biri ya da bir şey neredeyse kaçınılmaz bir biçimde hep erkek olarak algılanır. Ne tanrı, ne varlık, ne de başka herhangi bir sözcük, sözcüğün ardındaki tarif olunamaz realiteyi tanımlayamaz ya da açıklayamaz. Bu yüzden tek önemli soru kullanılan sözcüğün işaret ettiği şeyi deneyimlemenize yardımcı mı olduğu yoksa engellediği midir? O kendisinin ötesindeki o aşkın realiteyi mi işaret etmektedir? Yoksa sadece inandığınız bir fikre, zihinsel bir puta dönüşmesine yardımcı mı olmaktadır? Varlık sözcüğü hiçbir şeyi açıklamaz. Tanrı sözcüğü de öyle. Bununla birlikte varlık sözcüğü açık bir kavram olma avantajına sahiptir. O sonsuz ve görünmez olanı sonlu bir varlığa indirgemez. Onun zihinsel bir imgesini oluşturmak olanaksızdır. Hiç kimse varlığa tek başına sahip olduğunu iddia edemez. O sizin ta özünüzdür. Ve ona kendi mevcudiyetinizin hissi olarak benim, I am, idraki olarak bir anda ulaşabilirsiniz. Böylece varlık sözcüğü varlık deneyiminden sadece bir adım uzaktadır. Bu realiteyi deneyimlemenin önündeki en büyük engel nedir? Zihninizle özdeşleşme ki bu düşünmenin durdurulamaz ve istem dışı hale gelmesine neden olur. Düşünmeyi durduramamak korkunç bir derttir. Ama biz bunu fark etmeyiz. Çünkü hemen herkes bu derdi çekmektedir. Böylece o normal bir durum olarak kabul edilir. Bu ardı arkası kesilmez zihinsel gürültü sizin varlığa ayrılmaz bir biçimde bağlı olan içsel sessizlik ve sükunet alemini bulmanızı engeller. O ayrıca bir korku ve ıstırap gölgesi oluşturan sahte, zihin ürünü bir benlik yaratır. Bunun üzerinde daha sonra daha ayrıntılı bir biçimde duracağız. Filozof Descartes ünlü "Düşünüyorum, o halde varım" bildiriminde bulunduğunda en temel gerçeği bulduğuna inanıyordu. O aslında en temel yanlışı ifade etmişti.
O düşünmeyi varlığa ve kimliği düşünmeye eşitlemişti. İstem dışı düşünür ki hemen herkes bu durumdadır. Aşikar bir ayrılık hali içinde sürekli sorunlardan ve çatışmadan oluşan delicesine karmaşık bir dünyada, zihnin sürekli artan parçalanmasını yansıtan bir dünyada yaşar. Aydınlanma bir bütünlük, bir olma, dolayısıyla huzur içinde olma halidir. O hem yaşamın tezahür etmiş veçesi ile dünya ile bir olmak, hem de en derin benliğinizle ve tezahür etmemiş yaşamla, varlıkla bir olmaktır. Aydınlanma sadece ıstırabın ve kendi içinizdeki ve dışınızdaki sürekli çatışmanın sonu değil, aynı zamanda kesintisiz düşünmenin korkunç esaretinin sonudur. Bu ne inanılmaz bir özgürlüktür. Zihninizle özdeşleşme, tüm gerçek ilişkinin önünü kesen donuk bir kavramlar, etiketler, imgeler, sözcükler, yargılar ve tanımlamalar perdesi yaratır. O sizinle kendinizin, sizinle diğer insanların, sizinle doğanın, sizinle Tanrı'nın arasına girer. Ayrılık illüzyonunu, sizin diğerinden tümüyle ayrı olduğunuz illüzyonunu yaratan bu düşünce perdesidir. O zaman siz fiziksel görünümler ve ayrı formlar düzeyinin altında olan her şeyle bir olduğunuz asli gerçeğini unutursunuz. Unutmaktan kastım sizin artık bu birliği aşikar bir realite olarak hissedememenizdir. Siz onun doğru olduğuna inanabilirsiniz. Ama artık onun doğru olduğunu bilmezsiniz. Bir inanç rahatlatıcı olabilir. Ancak o sadece sizin onu deneyimlemeniz yoluyla özgürleştirici hale gelir. Düşünmek bir hastalık haline gelmiştir. Hastalık bir şeylerin dengesi bozulunca ortaya çıkar. Örneğin, bedende hücrelerin bölünmesi ve çoğalmasında yanlış bir şey yoktur. Ama bu işlem tüm organizmayı aldırmadan sürdüğünde hücreler dengesizce çoğalır ve biz hastalanırız. Not: Zihin eğer doğru biçimde kullanılırsa muhteşem bir alettir. Ama yanlış biçimde kullanılırsa çok yıkıcı bir hale gelir. Meseleyi daha doğru biçimde koymak gerekirse bu sizin zihninizi yanlış biçiminde kullanmanızdan değil, genelde hiç kullanmamanızdan kaynaklanır. O sizi kullanır. Hastalık da budur. Siz zihin olduğunuza inanırsınız. Yanılgı budur. Böylece alet sizi ele geçirmiştir. O sizi yönetmektedir. Bu konuda sizinle tam aynı fikirde değilim. Benim de çoğu insan gibi bir hayli amaçsız bir biçimde düşündüğüm doğru. Ama ben yine de zihnimi bazı şeyleri elde etmekte ve başarmakta kullanabilirim. Ve bunu her zaman yaparım.
Sizin sırf bir çapraz bilmeceyi çözebilmeniz ya da bir atom bombası yapabilmeniz, zihninizi kullandığınız anlamına gelmez. Köpeklerin kemik çiğnemeyi sevmeleri gibi zihin de sorunları çiğnemekten hoşlanır. İşte bu yüzden o çapraz bilmeceler yapar ve atom bombaları yaratır. Her ikisinde de sizin bir çıkarınız yoktur. Size şunu sorayım. Siz her istediğinizde zihninizden, düşüncelerinizden kurtulabilir misiniz? Kapatma düğmesini buldunuz mu? Siz bununla düşünmeyi tümüyle durdurmayı mı kastediyorsunuz? Hayır, bunu çok kısa bir süre dışında yapamam. O halde zihin sizi kullanmaktadır. Siz onunla bilinçsiz bir biçimde özdeşleşmişsinizdir. Bu yüzden de onun kölesi olduğunuzun farkında bile değilsinizdir. Bu siz farkında olmadan bir varlığın size hakim olmasına benzer. Böylece siz o varlığı kendiniz olarak algılarsınız. Özgürlüğün başlangıcı sizin o hükmeden varlık yani düşünen olmadığınızı idrak etmektir. Bunu bilmek sizin o varlığı gözlemlemenizi mümkün kılar. Siz düşüneni izlemeye başladığınız anda daha yüksek bir bilinç düzeyi harekete geçer. O zaman siz düşüncenin ötesinde engin bir zeka aleminin bulunduğunu, o düşüncenin o zekanın sadece minicik bir veçesi olduğunu fark etmeye başlarsınız. Ayrıca gerçekten önemli olan her şeyin güzellik, sevgi, yaratıcılık, sevinç ve iç huzurunun zihnin ötesinden kaynaklandığını da fark edersiniz. Böylece uyanmaya başlarsınız.